Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni halka arz olacak Atakey Patates Gıda Sanayi Ticaret Anonim Şirketi hakkında bilgi vermek istiyorum. Şirket halka arz sonrası Yıldız Pazar'da işlem görecektir. BIST kodu ATAKP şeklindedir. Halka arz tarihi 19, 20, 21 Temmuz'dur. Halka arz fiyatı ise 39,5 TL'dir. Toplam dağıtılacak pay miktarı 28 milyon 224 bin lottur. Dağıtım yöntemi de eşit dağıtım şeklinde olacaktır. Eklemek istediğim ise bireysel eşit dağıtım evet ve T1 ve T2 kullanılamayacaktır bu halka arzda. Ayrıca katılım endeksine de uygundur. Eğer katılım miktarı 1 milyon kişi olursa kişi başı yaklaşık 23 lot düşüp 908 TL'lik bir başvuruda bulunmanız gerekiyor. Eğer katılımcı sayısı 1.2 milyona çıkarsa yaklaşık 19 lot, o da 750 liralık. 1.4 milyona çıkarsa 16 lot 632 TL'lik ve eğer 1.6 milyona çıkarsa katılımcı sayısı yaklaşık 14 lot düşecek kişi başına ve bunun için de 553 liralık bir başvuruda bulunmanız yeterli olacaktır. Şirket arzdan gelecek paranın %50'sini kapasite arttırımı, %35'ini finansal borçluluk seviyesini düşürmek için ve %15'ini de yatırım amaçlı kullanacağını açıklamıştır. Arzın toplam büyüklüğü yaklaşık 1.1 milyar TL olup şirket tarafından fiyatın %30 iskontolu olduğu belirtilmiştir. Arz sonrası şirketin halka açıklık oranı %20.3 olacaktır. Biraz da şirketi tanımak istersek, şirketin merkezi İstanbul'da olup fabrika ise Afyon'da bulunmaktadır. Türkiye'nin en büyük patates fabrikalarından biri olan tesis 22 bin ton mamul maddeye ve 70 bin ton ham madde deposuna sahiptir. Türkiye'deki tüm donuk parmak patates tüketiminin 5'te 1'i bu üretim tesisinde üretilmektedir. Müşterileri arasında Burger King, Popeyes, Arby's, Usta Döner ve Sbarro bulunmaktadır. Halihazırda 4000 ton Türkiye içine, 2500 ton ise Çin'e olmak üzere toplamda 6500 ton dondurulmuş parmak patates üretimi gerçekleştirilmektedir. Bu tarz videoların devamı için küçük yatırımcı dostu olan kanalımızı beğenip abone olmanızı rica ederim. Teşekkürler.